Tarım Ajandası'ndan merhaba. Her salı olduğu gibi karşınızdayız Bloomberg HT ekranlarında. Bugün tarım sektörüne biraz teknoloji odaklı bakacağız. Özellikle tarım sektörü için geliştirilen dijital uygulamaları ele alacağız ve tarımdaki dijital çözümlerin üretici açısından ne ifade ettiğini, ne tür avantajlar sağladığını bunları biraz da somut örnekler üzerinden konuşacağız. Üç değerli konuğumla birlikte TürkTraktör Satış Direktörü Rehda Cem Akyüz, Face Çiftliği sahibi Sencer Solakoğlu ve Doktor kurucu ortağı Tanzer Bilgen'le birlikte konuya farklı açılardan bakmaya çalışacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba İrfan Bey.
Hoş bulduk.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Cem Bey, isterseniz sizinle başlayalım. Şimdi tarımda dijitalleşme, teknoloji, hassas tarım uygulamaları bunları hep konuşuyoruz ama yani tarımda dijitalleşme sürecinin biz neresindeyiz? İsterseniz oradan bir başlayalım. Çünkü yapılan çalışmalar neler? Bunlardan yola çıkarak biraz da kırsaldaki etkilerine değineceğiz. Buyurunuz.
Tabii, teşekkür ediyorum İrfan Bey. İyi yayınlar diliyorum ben de. Şimdi tarımda dijitalleşmeden ne anladığımıza bakalım. Çünkü üreticiler her gün birçok karar veriyor. Hangi tarlada hangi işlemi yapacak, hangi traktörü, ekipmanı kullanacak, hangi tohum cinsini seçecek, hangi gübreyi ne zaman atacak gibi. Dijitalleşmenin temelinde aslında bu kararları verirken matematiği kullanmak var. Veriye dayalı kararlar almak geçiyor. Çünkü dijitalleşmeyle bilgi artık her yerde İrfan Bey. Bunu ifade edebilirim.
Peki mesela biraz daha somutlaştırırsak neler yapılıyor? Son dönemde öne çıkan çalışmalar neler?
TürkTraktör olarak yaptığımız hizmetlerde bakacak olursak bizim Tarlam Cepte uygulamamız tüm dijital hizmetlerimizi bir araya topladığımız bir platform, cep telefonu uygulaması. Somut örneklerle burada destekleyeyim. 5 ana kalemde toplayabilirim bunları. Bir tanesi erken uyarı sistemiyle meteorolojik risk uyarılarını ki burada yaklaşık 45 dakika öncesinden o tarlada, yani o bölge veya ilçe, köy değil, o tarlada olası fırtına, yağmur ve özellikle altını çizmek istediğim yıldırım riskini uyarı olarak cep telefonumuza gönderiyor. Bunun dışında son 30 yılın meteorolojik verilerini kullanan risk ve kuraklık raporlarını hazırlıyor biliyor bu uygulama ki bu uygulamayı daha çok yeni tarla alımında acaba buranın geçmişinde nasıl bir sıcaklık birikimi var, nasıl bir yağış rejimi var bunları görmekte kullanılıyor. Üçüncü bahsedebileceğim Her gün o tarlanın üzerinden geçen uydunun sağladığı görüntülerle bitki sağlığı düzenli olarak takip edilebiliyor. Özellikle pandemi döneminde sokağa çıkma kısıtlamalarının olduğu dönemde tarlaya gitmek yerine cep telefonunuzdan uydu görüntüleri sayesinde, ki burada 4 kategori giriyor. İşte kahverengi tarlanın boş olması demek, sarı gelişmeye başladı demek, yeşil artık vejetasyon devam ediyor demek, mavi de o bölgenin suyu çok fazla aldığını gösteriyor. Bu kadar somut 3 metre 3 metre çözünürlükte bu bilgiye çiftçilerimiz, üreticilerimiz cepten ulaşabiliyor. Bir diğer önemli özelliği yine somut örneklerden vereceğim İrfan Bey. Önümüzdeki 48 saat için ne kadar yağış olacak ve rüzgar ne kadar olacak diyerek size traktörünüzle ve özellikle ilaçlama makinesinde çalışırken, çünkü yağmur varken, rüzgar varken ilaçlama yapılmaz, boşa gider. 48 saat sonrasında size saat saat hangi saatin tarla faaliyetine uygun olduğunu söylüyor uygulama. Bunun dışında son olarak da 117 farklı ürün için yine o bölgede ne zaman tarım takvimine göre hangi işi yapmak lazım, bu yönde tavsiyelerde bulunuyor. Somut örneklerden bunu verebilirim çünkü üreticilerimizin yapılan araştırmalarda %60'ı maalesef düzenli bir ziraat mühendisi ile çalışmıyor ve bu bilgiye ulaşmak artık bu dijital platformla çok daha kolay olmakta.
Anlıyorum. O zaman bir de Sencer Bey'e gidelim. Face Çiftliği kurucusu Sencer Solakoğlu. Zira bu bahsettiğimiz teknolojilerin önemli bir kısmını çiftliğinde kullanıyor diye biliyoruz. Dolayısıyla Sencer Bey, tarımda dijitalleşme dediğimiz zaman çiftçi açısından ne ifade ediyor? İsterseniz onu biraz bize somut örnekler üzerinden verir misiniz?
Tabii ki İrfan Bey. Bizim için dijitali kullanmak esasında veriyi depolayabilmek anlamına ve yorumlayabilmek anlamına geliyor. Yani anlık olarak ne yaptığımızı görmenin yanı sıra aynı zamanda geriye dönük de sonra bakıp neleri yanlış yapıp bir sonraki seneyi neyi daha iyi yapabileceğimizi analiz edebilme kabiliyeti anlamına geliyor. Özellikle Türkiye'de küçük küçük tarlaların çok olduğunu, dolayısıyla bazı çiftçilerin birçok küçük parselde iş yaptığını düşündüğünüz zaman bu gerçekten müthiş bir imkan. Tabii ki Cem Bey'in söylediği gibi teknolojiden veri alıp güzel işte hava durumu raporlarını almamız bize çok faydalı oluyor ama artık teknolojide tarım çok daha ileriye gitti. Yani mesela biz şu anda toprak altı sensörler, makinelerin üzerindeki sensörlerle toprağın altını adeta görerek ekim yapabiliyoruz. Bu verime ve bir sonraki senenin ön hazırlıkları için bizim için çok çok değerli.
Böyle kabaca oranlar var mıdır? Mesela teknolojinin işte üretimdeki verimliliğe, kaliteye katkısı atıyorum %10, 15 şu kadar verimi arttırıyoruz. Ya da ne bileyim zira ilacı şu kadar az kullanıyoruz, gübreyi bu kadar az kullanıyoruz gibi. Bu teknolojiler çiftçiye somut olarak ne tür şeyler sağlıyor?
Bu ne tip bir çiftçilik yapıldığının yanı sıra aynı zamanda yılla da çok alakalı ama mesela mısır ekerken bir tohumu bir yere koyduğunuz zaman onun dijital koordinatları kaydedildiği için traktörde ikinci bir tohumu onun üstüne veya yanına koymamak muhakkak avantaj sağladığı gibi Cem Beylerin de Türk Traktör'ün sunduğu mesela PLM programı var. O programdaki verim haritaları sonrasında biz verim haritasına göre toprağın zayıf olduğu noktalarda daha fazla gübre, toprağın kuvvetli olduğu yerlerde daha az gübre atma imkanı bulabiliyoruz. Dolayısıyla biz her metrekareyi kendi başına değerlendirip bu yeni çıkan teknolojik traktör ve ekipmanlar sayesinde de ciddi bir tasarruf elde etmemiz mümkün. Bunu genelleştirmek çok zor. Bu çiftlikten çiftliğe, hatta parselden parsele, tarladan tarlaya çok değişir. Biz verimlilikte bunun farkını çok net bir şekilde gördük ki teknoloji kullanımını arttırdıkça her sene neredeyse %20'ye varan bir verim artışı sağladık. Sırf artış sağlamak da yeterli değil. Bunun tekrar edilebilir olması çok esaslı ve bunu da ancak dijital datayı hasattan sonra aldığımız zaman net bir şekilde görebiliyoruz.
Peki Sencer Bey, şunu da merak ediyorum. Şimdi siz ve sizin gibi bu teknolojiyi kullanabilen, tabii ölçekle de alakalı bir şey bu dediğiniz gibi, onun altını çizmek lazım. Sınırlı sayıda çiftçimiz. Şimdi bunun genele yayılması için bu teknolojilerin maliyetinin mi düşmesi lazım? Atıyorum kamu tarafında belki destek mi lazım? Çiftçinin bilinçlendirilmesi mi? Ya da D şıkkı hepsi mi bilmiyorum. Nedir sizin gözünüzden durum?
Bence burada bize yakın ölçeklerdeki ülkelerle kendimizi mukayese ettiğimiz zaman gelişmiş ülkelerde müteahhitlik sisteminin artmasının burada çok büyük fayda getireceğini düşünüyorum. Yani bir tane çiftçinin ortalama 55-60 dekarda çiftçilik yaptığını düşünürseniz, Türkiye ölçeği için söylüyorum. Bu kişinin yüksek teknolojili bir ekim mibzeri alması veya çok yüksek teknolojili bir hasat makinesi alması çok rentable olmuyor. Ama bunu müteahhit sistemine geçirdiğiniz zaman, yani sırf bu işi profesyonel bir şekilde yapan müesseselere bıraktığınız zaman hem ekiliş kalitesi, hem hasat kalitesi, hem de çiftçinin cebinden bu maliyetler çıkmadan bütün bu teknolojilerden faydalanmanın yanı sıra Danışman, yani doktorun da yaptığı birazcık esasında bildiğim kadarıyla Tanzer daha iyi anlatır belki ama biraz daha bu verileri de çiftçi için özetleyip onlara bir sonraki sene için akıl verecek olan kişilerin de bu işin içine girmesi teknolojiden korkan, daha geleneksel yapıda olan çiftçimiz için müthiş bir nimet olacaktır ve kullanımını arttıracaktır.
Peki, çok teşekkür ediyorum yayına verdiğiniz katkılardan dolayı.
Ben çok teşekkür ederim.
Şimdi Cem Bey, sizinle devam edelim istiyorum ben. Çünkü şimdi tarımda dijitalleşme sektör açısından da artık çok ciddi şeyler ifade ediyor. Zira bu alana farklı alanlardan da girişler var. Yani teknolojiyle birlikte tarımın entegrasyonu her geçen gün daha da artıyor. Dolayısıyla bu sektör için ne ifade ediyor ve sizin de yine gözünüzden başta çiftçiler olmak üzere burada hangi katkılar ön plana çıkıyor, ne hedefleniyor çiftçiler için?
Önce sektörel açıdan değerlendirelim konuyu. Özellikle baktığımız zaman dijital tarım Avustralya, Amerika, Japonya gibi gelişmiş ülkelerde, ki bunlar aynı zamanda çok önemli birer tarım ülkesi, dijitalleşme başta olmak üzere birçok yenilikçi uygulamayı yürütüyorlar. 2020 yılında dünyadaki akıllı tarım pazarının değeri 27 milyar dolar olarak hesaplanıyor. Tabii bu noktada bir küçük parantez açmak istiyorum. İşte tarımla ilgilenen herkesin genellikle örnek vermeyi tercih ettiği Hollanda ile ilgili. Tabii ileri tarım teknikleri sayesinde hem üretimde hem tarımsal üretimin ihracatında bir dünya devi. Süt sağım robotlarından tarım ürünlerinin işlenmesi için makinelere kadar çok geniş bir alanda yüksek teknoloji kullanıyorlar, otomasyon kullanıyorlar. Ekilebilir tarım arazisine baktığımızda işte Türkiye 24 milyon hektar ekilebilir alana sahipken Hollanda sadece 900 bin hektarlık bir alanda, yani Türkiye'nin 25'te birinde, buna rağmen dünyanın en çok ihracat yapan ikinci ülkesi olmayı başarıyor. Tarım gelirlerinin işte altını çizmek istediğim nokta burası. Hani 100 milyar dolarlık tarım ihracatını konuşuyoruz ama bunun 10 milyar dolarlık kısmı tarım teknolojileri ihracatı kalemi. Bu başarısının arkasında tarım üniversitelerinin, çiftçilerin, üreticilerin, devletin ve şirketlerin büyük bir işbirliği, tarımda uzmanlaşma ve tabii ki teknoloji kullanımı yatıyor. Şimdi sektör açısından getirdiklerine burada hızlıca değinmek istiyorum. Ve yaygınlaşmak için neler yaparız diye sormuştunuz. Çok da güzel, önemli bir soru. Çünkü buradaki temel amacı unutmamak gerekiyor. Sürdürülebilir gıda üretimi. Dünya nüfusunu besleyebilmek için her yıl azalan ekilebilir alan varken karşımızda ve her yıl artan nüfus varken, her yıl artan şehirleşme varken bunun tek yolu sürdürülebilir gıda üretimini desteklemekten geçiyor. Bunun da yolu verimliliği arttırmaktan geçmekte. Tabii dijital tarım teknolojilerine çiftçilerimizin yetkinliğini, dijital okuryazarlığını arttırmak gerekiyor. Sencer Bey'in de bahsettiği, kendi çiftliğinde de yaptığı gibi örnek uygulamaların desteklenip arttırılması gerekiyor. Ama benim altını çizmek istediğim önemli bir konu, Dijital tarım tarafında özellikle ürün ve çözümlerde yerli alternatiflerin oluşturulması çok önem arz ediyor. Çünkü burada başta edinim maliyetini ulaşılabilir bir fiyata gelmesini sağlıyor. İkinci ve en önemlisi bizim arazi yapımız dünyadan farklı, parçalı çalışıyoruz. Burada örnek uygulama, burada çiftçimizin beklentisi farklı, ihtiyaçlara özel çözüm sunulması gerekiyor. Ve aynı zamanda da bir sorunla bir destek ihtiyacı olduğu zaman yerelde bu desteğin sağlanması gerekiyor. Dediğim gibi çiftçilerimiz her gün birçok karar veriyor İrfan Bey. Yani dijitalleşme bu bilgiye erişimi kolaylaştırıyor. Özellikle maliyet düşürme konusunda çiftçilerimizin, sektör paydaşlarının oldukça ilgili olduğunu görüyorum. Ve buradaki tabii ki bütün amaç çiftçilerimizin karlılığını arttırmak, verimliliğini, kaliteyi arttırmaktan geçiyor. Bunun için de mekanizasyon ve dijitalleşme oldukça kritik.
Şimdi sizin ilk soruya verdiğiniz cevapla birleştirince bunların aslında hele hele bu dönemde ve Türkiye şartlarında ne kadar daha kıymetli olduğunu anlıyoruz. Zira şimdi veriye, bilgiye ihtiyacımız var. Çünkü bu sene itibariyle bir kuraklık riski şu anda baş gösterdi. İklim değişikliğinin zaten farklı etkilerini zaman zaman yaşıyoruz, yaşamaktayız yoğunlaşmış şekilde. Maliyetler keza kurun etkisi, ithalata dayalı bir üretim modeli. Dolayısıyla bu verilerin iyi işlenmesi ve çiftçiye aktarılması her geçen gün herhalde daha kritik hale geliyor.
Kesinlikle katılıyorum. Şimdi çiftçilerimizin üretim elinde olan konular var, bir de elinde olmayan konular var.
Ne dersiniz?
İşte biraz önce söylediğiniz yağışla ilgili konu ki umuyorum ki kış ve yağışlarıyla bu durum toparlayacak. Sektörümüz bir zarar görmeden geçirecek 2020-21 sezonunu. Ama çiftçilerimizin, üreticilerimizin elinde olan, kendi yönetebildikleri bir kısım da var İrfan Bey. Burada yani tekrar altını çizmek istiyorum. Dijitalleşmeyle beraber, tarımda teknoloji kullanımıyla beraber iki şeye sağlayabiliyor. Bir tanesi saha çalışmalarını, ameliyeyi hızlı ve verimli yapabiliyorlar. Doğru ekim, doğru dikim zamanını görebiliyorlar. Tarımsal arazinin biraz önce yine Sencer Bey'in bahsettiği gibi her santimetresinden faydalanabiliyorlar. Gübreyi, ilacı doğru oranda atıyorlar. Bu da çıktığı ürünün kalitesini iyileştiriyor. Daha temiz, sağlıklı, sürdürülebilir, çevreye daha dost bir üretim tekniği uygulanabiliyor. Tabii ki ürünün verimliliği ve kalitesinin artması neticesinde çiftçinin kazancı maksimize ediliyor. Yani birincisi saha çalışmalarının daha hızlı ve verimli yapılabilmesi. İkincisi de maliyetlerdeki tabii artış Herkesin, hepimizin gündeminde oldukça yakından takip ediyoruz. Ama teknoloji kullanımıyla ve mekanizasyon kullanımıyla bunu azaltmak mümkün. Şimdi birkaç veri paylaşacağım müsaadenizle. Türkiye'de ortalama parkımızın, traktör parkımızın beygir gücü 60 beygir. Avrupa'da 100 beygirin üzerinde. Parkta yine çift çeker traktör oranımız %20'nin altında. Avrupa'da bu oran yine %90'ın üstünde. Bir kere daha mekanizasyonda gitmemiz gereken önemli bir yol var.
Evet.
İkincisi de tabii ki maliyetleri azaltmak için yakıt tasarrufu, gübre, ilaç kullanımındaki düşüşü sağlayabilmek için akıllı tarımı, hassas tarımı, dijitalleşmeyi ve teknolojiyi kullanmamız gerekiyor.
Doğru. Şimdi Doktar kurucu ortağı Tanzer Bilgen'e dönelim. Tanzer Bilgen, şimdi çiftçinin nabzını tutan bir şirketsiniz diyorum ve zaten herhalde kırsaldasınız. <laughs> Şu anda tarladasınız diye tahmin ediyorum. Açık hava gözüküyor.
Evet.
Dolayısıyla şimdi Türkiye şartlarında tarlada, bağda, bahçede ya da çiftlikteki üretici bu alanda ne bekliyor, ne tür çalışmalar yapıyor? Bunu şunun için soruyorum. Kırsaldaki talep ve beklentiyle şirketlerin çalışması örtüşüyor mu, uyumlu mu?
Evet. Şimdi aslında programın başından beri temelde bahsettiğimiz konu belirli kararlar alınıp o kararların işte verime ve çiftçinin karlılığına etki etmesi. Geçtiğimiz hani son 30-40 yıldır aslında çiftçiler deneyime dayalı kararlar alıyorlar. Biz Doktar'da bu kararların bilgiye dayalı alınmasını sağlıyoruz. Bu bilgilerin ekonomik olarak çiftçilere sağlanması için de dijital yöntemleri uyguluyoruz. Burada şirketlerin yaptıklarıyla çiftçilerin beklentileri arasında aslında bir uyum söz konusu. İki tane konuya bakıyor çiftçiler. Bir, kendilerine örnek olabilecek çiftçilere bakıyorlar ki yani burada zaten <laughs> bu işin lideri Sencer Bey var. Çoğu çiftçi Sencer Bey'in nasıl mısır yetiştirdiğini, kararları nasıl aldığını, hangi teknolojileri kullandığını merak ediyor, araştırıyor ve bizzat hani ben biliyorum çiftliğini ziyaret edip ondan da doğrudan bilgi alıyorlar. Bunlara ek olarak da ne derler? Şirketler de önderlik ediyor. TürkTraktör de hani Tarlam Cepte uygulamasıyla bu alanda hani uydu fotoğrafları üzerinden tarlada denetim yapılmasının önünü açan şirket aslında. Hani biz 2 yıldır Türk Traktör'le çalışıyoruz. Geçtiğimiz sene tüm Türkiye'de 24 milyon hektar içinde uydudan tarladan bitki sağlığı takibinin oranı 4-5 bin hektar civarındaydı. Şu anda geçtiğimiz aylarda 55-60 bin hektarlara geldi ve bu logaritmik olarak büyüyor. Büyük ihtimalle gelecek sene bu zamanlar 200-220 bin hektarları konuşacağız ve birkaç sene içinde aslında Türkiye'deki tahıl alanlarının birçoğunu uydudan takip edildiği bir ortam söz konusu olacak.
Ve hani başından beri diyorum ya, bilgiye dayalı kararlar alınmasını. Tarım çok ciddi bir değişiklik, dönüşüm içinden geçiyor. Şu anda biz sahadan sensörler vasıtasıyla, bu uydu olabilir, traktörden gelen veriler olabilir ya da sahaya dikilen iklim sensörleri olabilir. Topladığımız verileri bir merkezde, bulutta toplayıp algoritmalarla işleyip çiftçiye karar önerilerine dönüştürüyoruz. Yani uygulanabilir kararlar veriyoruz. Bunu insanlar uyguluyor. Yani aslında makineyle insanın işbirliği var. Yani biyonik tarım yapılıyor. Bu 10-15 sene içinde full robotik tarıma dönüşecek. Özellikle aslında hani otomatik dümenleme bunun ilk adımlarından bir tanesi. Artık çiftçi insani hata yapabilirken bir makinenin yönettiği traktör aynı hat üzerine bir daha ekim yapmıyor. Veya siz mibzerinizi işte her atıyorum 10 santimde bir mısır tohumu bırakacak gibi veya 20 santimde bir ayarlarken oradaki artık hassas akıllı mibzer toprağın nemine göre, işte topraktaki besin elementine göre o aralığı ve derinliği kendi karar veriyor. Dolayısıyla siz aslında insan faktörünü yavaş yavaş işin içinden çıkartıyorsunuz. Yani bu değişince ne olacak? Tarım bugün arazi sahipliği ve bir bilgi birikimi ve operasyonel verimliliğin birleşimi bir şey. Hani sonunda gelir üretiliyor. Gelecekte varlık yönetimine dönüşeceğini düşünüyorum. Hani kimin elinde daha iyi algoritma ve robotlar varsa arazisinden daha fazla verim elde edecek ve bu yeni nesil cihazların yatırımı şu anda bizim ölçeğimizin üzerinde. Sencer Bey de az önce bahsetti. Taşeronluk bir sistemken hani çiftçilerin arazilerini bir şekilde hani birlikte toplulaştırıp bir kooperatif gibi yaklaşması başka bir yöntem. Çünkü hani bugün gidip normal bir mibzer alsanız belki 35-40 bin lira ama bu Precision Planter'ın hani Sencer Bey'in kullandığı mibzer 120 bin dolar. Yani arada işte 20 kat fark var. Bunu bir küçük veya orta ölçekli çiftçi şu anda alamaz.
Evet.
Dolayısıyla iş buralara gidiyor. Hani burada da şu anda hani sanırım 100 beygirin üzerindeki traktörler dijital, 4. nesil traktörler. Ama şu anda traktör parkımızın bir çoğunluğu 70-80 beygir ve bunların birçoğu analog.
Evet.
Bunların bir an önce aslında dijitalleşmesi gerekiyor. Doktar da zaten bugüne hazırlanıyor.
Evet.
Bizim şu anda az önce bahsettim ya, hani insana aksiyonu veriyoruz. Ama bir API ile bir makineye de yükleyebiliriz.
Evet.
Dolayısıyla bunun full robotlaşması ile ilgili hani bizim teknolojilerimize bir engel yok. Buradaki donanımları aslında bekliyoruz piyasaya sunulmasını.
Bayağı bir benim anladığım Sonuç şu, teşekkür ederim. Süremizin de sonuna geldik. Bu arada benim anladığım şey şu, atılan adımlar var, gelinen bir nokta var ama gidilecek daha çok yol var bu noktada.
Tamam. Evet.
Dolayısıyla biz bunları da konuşmaya devam edeceğiz süremiz el verdiğince. Bugün Tarım Ajandası'nın sonuna geldik. Sizlerle birlikte tarıma dijital pencereden bakmaya çalıştık. Yarın saat 12.30'da her çarşamba olduğu gibi Tarım Analiz'de karşınızda olacağız. Hoşça kalın.